Dursanıza bir resim çekeceğim. Durun durun. Herkes arabaları yan yana çeksin. Burada yan yana çekin arabaları.
Bana yer kalmadı. Biraz öne alsak da şu sola da araba soksak.
Girer girer oraya.
Ha.
Çekin arabaları oraya.
Biraz öne gelsenize.
Hocam fotoğraf alacağım diye patlatmayacaksın değil mi okla?
Sola geç sola. Heh. Arabaların üstüne çıksaydınız ya.
Hocam ben, bence herkes insin arabaların üstüne çıksın. Herkes kendi arabasının üstüne çıksın.
Evet.
Headshot yemezsek iyidir.
Elleri kaldırın. <clears throat> Arabalarda birileri var hala ya.
Arabaların üstüne beyler üstüne.
Boş ver onları sen çek ya.
Abi inmiyor benim.
İnmiyor burada.
Benim de inmiyor.
Cem abi çeksene.
Ama arabalarda birileri var ya. Neyse o zaman herkes arabaya binsin.
Ya herkes bir tane arabanın üstüne geçsin ya. Aynı arabada iki kişi durma. Boş ver, bir şey olmaz. Bırak arabanın üstüne dursun. Herkes bir tane arabanın üstüne geçsin hadi.
Yanındaki kim? Oğlum araba boş var şurada. Geçsene yanındaki.
İyi izleyin.
Hocam iki kişi niye aynı arabada duruyorsun, geçsene.
Cem abi anarşi çıkıyor, anarşi çıkıyor. Çek artık şunu.
Tamam çekiyorum. Hazırlanın. Çektim.
Olmadı bu, olmadı.